Sinpaş Yapı Tasarruf Sandığı'nın katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun Aleyküm aziz dostlar. Bu hafta size direkt bir hikaye anlatacağım. Hani o kadar ki direkt mi direkt mi diye doğrusunun direkt olduğunu ifade bile etmeden bir hikaye anlatacağım. İşin aslı hikayeye girmeden şöyle bir şey diyebilirim. İnsanın bildikleri vardır, bilmedikleri vardır. Bir de bildim sandıkları vardır. Bildikleri işine yarar. Bilmedikleri bilmediğini biliyorsa işine yarar. Bildim sandıkları işte onlar var ya ekseriyetle insanın başına iş açar. Bak bunu da demeyeceğim. Hatta Hazreti Mevlana insanın bildiğiyle bildim sandığı arasındaki farkı anlatmak için bize çok güzel misal verir. Mesnevi Şerif'te der ki bir adam düşünün, zengin, develeri var, develerin bir kısmını satacak, bir tellal çağırır. Tellal da der ki al oğlum götür bunları sat. Tellal develeri alır, köyün içinden geçerken şöyle bir şişinerek yürür böyle kendin sanki o develerin sahibiymiş gibi falan yürür. Niye? Ahali görsün de vay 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 adamın develerine bak, oo bu kadar da malı mülkü var desinler diye. Halbuki o sırada develerin asıl sahibi evinde oturup köpürdeterek kahvesini yudumlamaktadır. Hazreti Pir bir şeyi bedelini ödeyip, hazmedip, içselleştirip yani temellük edip başkasına ifade eden insanla o sözü birinden duyup bir başkasına aktaran nakledici papağanlar arasındaki farkı anlatmak için işte böylesi bir misal verir bize diyebilirim ama demeyeceğim. Aradaki fark ne şimdi Serdar Bey diye sorabilirsiniz. Fark şöyle somutlaştırılabilir. Kaderimizde ne varsa onun başımıza geleceğini hepimiz biliriz değil mi? Biliriz evelallah. Bendenize sorarsanız bildik zannederiz. Bilmediğimizi bile bilmeyiz. Çünkü eğer gerçekten kaderimizde ne varsa onun başımıza geleceğini yahut başımıza bir şey gelmişse onun kaderimizde olduğu için başımıza geleceğini, geldiğini bilmiş olsaydık her şeye razı olur, her şeye eyvallah eder. Hiçbir sıkıntı, musibet, dert, keder karşısında vay bu niye oldu deyip canımızı sıkmazdık. Yeryüzünde ne kadar gönül varsa o kadar adet güzel tarifi olduğunu hepimiz biliriz değil mi? Bilmez miyiz azizim? Evelallah hepimiz biliriz. Bendenize sorarsanız bunu da bilmeyiz. Niçin diyeceksiniz? Birisi bir çiçeğin güzelliğinden bahseder. Aa sen de çiçek görmemişsin kardeşim deriz. Birisi birine aşık olur. Abi yanıyorum bitiyorum. Bakayım lan fotoğrafına bu. Oğlum bunun neyini sevdin?
Hani biliyorduk? Bak bunu da bilmiyormuşuz. Her şeyin bir vakti vardır biliriz. Vaktinden önce çiçek açmaz diye Şeyh Edebalı dilinden birbirimize hikmetler de mırıldanırız. Ama bir şey olması gerektiğini düşündüğümüz zaman içinde olmayınca o niye olmadı diye de ortalığı birbirine katarız. Hatta ötesi. Ve kânel insâne acûlâ. Ayette Cenab-ı Hak diyor ki muhakkak ki insan acelecidir. Bak bunu da biliriz. Hayır bilmeyiz yahu. Bildik zannederiz. Bilseydik vaktinden önce çiçeğini açmayacağını, her şeyin bir vakti olduğunu, vakti gelmeden o şeyin olmayacağını da bilir ve aceleci kimselerden olmazdık. Fakat bunlarla da başınızı ağrıtmayacağım. Ben bu hafta size hiçbir şey söylemeden selamın hemen ardından selamun aleyküm aziz dostlar deyip bir hikaye anlatacağım. Çünkü develer tellal iken, pireler berber iken ben dedemin beşiğini, ninemden duyduğum bir ninniyi kendi ninnimmiş gibi mırıldanarak tıngır mıngır sallar iken uzak diyarlardan birinde adamın biri bir gün evlenmiş. Allah mesut etsin. Allah akıl <laughs> versin. Artık meşrebiniz neyse ona göre bir duada bulunun adamcağıza. Fakat fakir, bulunduğu beldede de herhangi bir şekilde bir çalışma imkanı yok. Garibim evliliğinin üstünden daha bir ay geçmeden taze damat elinin kınası kurumadan hatun demiş bu iş böyle olmayacak. Ben gideyim, çalışayım, rızkımızın ardına düşeyim. Sarılmışlar, helalleşmişler. Adam ayrılmış, uzak diyarlardan birine gitmiş. Geceyi gündüze katmış. Yememiş, içmemiş, çalışmış, çalışmış, çalışmış. Dile kolay. on sekiz sene boyunca çalışmış. O devrin parasıyla üç bin akçe biriktirmiş. Bu üç bin akçe bize bir ömür yeter deyip karışmış bir kervana, özlediği memleketinin yolunu tutmuş. Kervan giderken bizimki hayal kuruyormuş. Diyormuş ki ben bu üç bin akçeyle üç tane inek alırım, yedi tane koyun alırım, otuz üç tane tavuk alırım. Hayal kurarken de sessiz düşünüyormuş. Yandan biri demiş ki ya niye otuz üç? <laughs> Var bir sebebi demiş. Hayaller, hayaller, hayaller memlekete doğru gidiyor. Vakit yaklaştıkça böyle içinde bir iştiyak, içinde bir muhabbet. Düşünün yahu on sekiz sene sonra hanımına kavuşacak adam. Tabii dedik ya geçmiş zaman. Şimdiki gibi değil. Öyle bindin uçağa indin yok. Günler belki haftalar süren bir kervan yolculuğu. Kervan zaman zaman molalar veriyor. İnsanlar ihtiyaçlarını, tedariklerini görüyorlar. Bizimkinin kervanı da gelmiş bir kasabada mola vermiş. Adamcağız ya on sekiz sene oldu memleketten ayrıldık. Şimdi gideceğim anneye, babaya, ahiretliğe Birer hediye alayım, yakın akrabanın gönlünü yapayım diye çarşının yolunu tutmuş. Çarşıya girmiş, o dükkan senin, bu dükkan benim bakarken bakmış ki uzakta bir yerde insanlar toplanmışlar. Bir kalabalık, bir adam da bağırıyor. İnsanlar da kendi aralarında konuşuyorlar filan. Dikkatini çekmiş. Acaba neyin nesi? Yaklaşmış, bir adam bağırıyor. Bin akçeye bir söz, bin akçeye bir söz. La bunda bir yanlışlık var demiş. Bin akçeye bir söz. Bu nasıl bir söz ki bin akçe etsin? Dikkatini çekmiş. Biraz daha yaklaşmış filan. Bin akçeye bir söz. Hakikaten öyle bir söz. Adama dönmüş yandakine. Kardeş demiş, hayırdır bu nasıl bir söz ki bin akçe ediyor? Vallahi bu böyle demiş beyim. Bin akçeye bir söz diye bağırır. Bazen de o sözü alan oluyor mu? Olur demiş. Bazen alan olur. Peki ne söylüyor? Vallahi alandan başkası bilmez ne söylediğini. Allah Allah. Ulan demiş. Alan olmasa bu adam satmaz. Alıcısı varsa bu satılan söz boş değildir. Şimdi benim üç bin akçem var. Binini versem evi biraz küçük yaparız. Tavukların sayısı otuz üçte kalsın da ineği bir eksik alırız. Koyunu bir eksik alırız. Olur falan. Olur mu? Ya ne yapacaksın? Ya şeytana uyma. İçinde böyle al ver falan filan ederken ah demiş, bir şey olmaz. Merak edip duracağıma bir ömür içime dert olacağına vereyim şu parayı, duyayım o sözü. Yaklaşmış böyle adama. Ben o sözü alırım demiş. Adam avucunu açmış. Beyim bin akçe alayım demiş. Kesesini çıkartmış, bin akçe saymış adama. Şöyle adam böyle omzundan tutmuş, başkası duymasın diye kulağına eğilmiş. Kaderde ne varsa o olur demiş. Bizimki yıkılmış. Ben bunu zaten biliyordum demiş. Gitti bin akçe boşa. Hayıflanacak olmuş. İzzetime halel gelmesin diye. Çünkü insanlar da merak içinde bakıyor. Acaba sözü aldı, tepkisi ne olacak falan. Hiç kimseye bir şey belli etmeden oradan yavaşça ayrılmış, kalabalığın arasına karışmış. Ama içi içini yiyip bitiriyor. Lan değer miydi? Bildiğin bir sözü almak için altı yıllık emeğini verdin. Kendi içinde al verler, kendine kızıyor falan. Bakmış uzakta bir kalabalık. Başka bir adam bağırıyor. Bin akçeye bir söz! Bin akçeye bir söz! Yahu demiş, bura nasıl bir yere düştük arkadaş? Nasıl bir kasabada mola verdi bu kervan? Sağda solda bin akçeye bir söz, bin akçeye bir söz. Sanki aldık da ne oldu? Kim bilir bunun sattığı ne? Öbürünü aldık bir işimize mi yaradı ki bunu da merak edelim. Hiç uğramayayım oraya falan, uymayayım şeytana. Dönmüş yolunu çevirmiş ama ayakları Geri geri çekiyor. Ya bin akçeyi kaybettik ama belki buradan duyacağımız söz bize on bin akçe kazandıracak bir sözdür. Öbür bini de telafi ederiz. Bin boşa gitti ama şu sözü alsam belki kar. Böyle düşüne düşüne bakmış ki kalabalığın içine karışmış. Adam da alıcıyı gözünden tanır gibi ona bakıyor. Bin akçeye bir söz, bin akçeye bir söz. Yaklaşmış. Ben alırım o sözü demiş. Açmış adam avucunu. Beyim bin akçe. Bin akçeyi saymış. Avuçlarına bırakmış adam. Adam usulü de biliyor. Kendisi yaklaşmış. <laughs> Yaklaşmış demiş söyle. Gönül neyi severse güzel odur demiş. Bizimki bunu duyunca gene bir tadı kaçmış. Yüzünü bir ekşitmiş. Bildiğimiz bir başka şeye de bin akçe verdik ya demiş. Kaldı şimdi cebinde bin akçe artı iki söz. Bu iki sözle tavuk alınmaz, koyun alınmaz, ev yapılmaz. Şimdi ben gittim memlekete. Bana ne diyecekler? on sekiz senede bin akçe kazandım desem kim bana inanır? Ah benim ahmak başım. Deli misin sen? O kadar kalabalık var. Birisi bile gidip o sözü almıyor da o bin akçeyi verip altı yıllık emeği verip söz almak sana mı düştü falan diye giderken bir köşede bir adam bağırıyor. Bin akçeye bir söz! Bin akçeye bir söz! Bir sinir demiş ki bin gitti, bin daha gitti, bin de olmasa ne olacak sanki? Ben gideyim şu sözü de satın alayım böyle. Gitmiş, ben alırım o söz demiş uzaktan. Kalabalık açılmış ona bir yol. Çıkartmış keseden öbür iki sözü düşürmemeye çalışarak bin akçeyi adamın avuçlarına bırakmış. Adam omzundan tutmuş. Bizimki yaklaşmış. Buyur abi söyle der gibi. Hiçbir şey aceleye gelmez demiş. Ulan demiş ilk söz hadi bir hikmete mebniydi. İkinci söz hadi güzel bir şey ihtiva ediyor da bu hepten herkesin bildiği bir şey be. Çocuk bile bilir hiçbir şeyin aceleye gelmeyeceğini. Ama hiç öyle renk vermemiş, etrafa bakmış. Hani bende daha çok bin akçeler var kardeşim. Biz veririz bin akçeye bir sözü havasıyla ayrılmış kalabalıktan kervanın yolunu tutmuş. Ama almış bizimkini bir dert. Kime ne diyeceğim şimdi? Beş parasız, çulsuz, tumansız döndük memlekete gidiyoruz on sekiz seneden sonra. Bir bakmış ileride bir kalabalık. İnsanlar toplanmışlar. Bir tellal bağırıyor. Dam bada dam bam, dam bada dam dam, bam bam bam. Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Bu da demiş değişik bir tarzla söz satıyor herhalde. <laughs> Para da yok ama bir yanaşalım. Yaklaşmış tellal. Devam ediyor. Diyor ki bu kuyuya bu zamana kadar girip de sağ çıkabilen olmadı. Girip sağ çıkana padişah efendimiz ağırlığınca altın verecektir. Duyduk duymadık demeyin. Dam badaram bam bada bada bam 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 bam. Allah Allah.
Adamın birine demiş ki kardeş hayırdır bu kuyuda ne var? Padişah niye girilmesini istiyor? Giren niye sağ çıkamıyor? Mevzu nedir? Abi demiş bu kuyuda bir canavar var. Bizim halkın da tek su kaynağı burasıdır. Canavar neye kızmışsa bir şeye kızmış. Halkın suyunu kesiyor. Susuzluktan kırıldık. Padişah Efendimiz de dedi ki bu kuyuya girip sağ çıkabilene ağırlığınca altın verilecek. Adam lan girilir mi? Sağ çıkılır mı? Girsem ne olur? Girmesem? Birinci satın aldığı sözü hatırlamış o sıra. Kaderde ne varsa o olur. Ben girerim bu kuyuya demiş. Şimdi burada pencere açalım. İmam Ali Efendimiz kerremallahu veçhe buyurmuş ki ben hiçbir şeyden korkmam. Çünkü kaderimde olan şey korksam da başıma gelecektir, korkmam. Kaderimde olmayan şey zaten başıma gelmeyecektir. Ondan ne diye korkayım? Adam o bin akçeyi ödeyince, sözün bedelini ödeyince, içselleştirip hazmedince kaderde ne varsa o olurun hikaye bu ya, künhüne vakıf olmuş. Ben girerim demiş o kuyuya. Adamcağızın beline bir ip bağlamışlar. Korku, merak, endişe, her şey birbirine karışık vaziyette yavaş yavaş bismillahlarla aşağı doğru sallamışlar. Adam aşağı inince bir de ne görsün? Dört taraf insan iskeletleri, kafatasları, kan falan. Eyvah ben nereye geldim demeye kalmadan başını bir kaldırsa ki hii, kocaman bir canavar. Adam ürkmüş. Canavarın bir yanında çok güzel bir kadın. Öbür tarafında çirkin mi çirkin bir kurbağa. Adam eyvah benim burada ne işim var falan demeye kalmadan canavar diklenmiş. İnsanoğlu, insanoğlu söyle bakayım bana kadın mı güzel, kurbağa mı? Adam yılların verdiği ezberle kadın güzel diyecek olmuş. O sıra imdadına ikinci satın aldığı söz yetişmiş. Gönül neyi severse o, o güzeldir. Canavar bir daha söyle bakayım demiş. Gönül neyi severse o, o güzeldir. Canavar tebessüm etmiş. Çık yukarı demiş. Onlara söyle. Bir daha sularını da kesmeyeceğim. Canlarına da kastetmeyeceğim. Meğer canavar kurbağanın gözüne aşıkmış. Gelen de kadın güzel dediği için, sevgilisini beğenmediği için, aşık olduğuna laf ettiği için hem vurup kellesini alıyormuş hem de siz misiniz bu işlerden haberdar olmayan deyip sularını kesiyormuş. Aşağıdan seslenmiş, çıkarın beni, çekin!
Şaşırmışlar. Adam aşağı indi ve canlı. Böyle hararetle yukarıya kadar çekmişler. Hayrola? Tamam demiş, artık sizin suyunuz kesilmeyecek. Ne oldu? Boş verin ne olduğunu. Her şey sorulmaz, her şey de söylenmez. Suyunuz falan kesilmeyecek. Sevinç içerisinde padişahın adamları getirmişler. Adama ağırlığınca altını takdim etmişler. Adam mutlu olmuş. Ulan biliyoruz dedik ama kaderde ne varsa o olur ha. Ben bin akçe vermeseydim bu kuyunun başında o söz benim aklıma gelmezdi. Ulan biliyoruz dedik ama kuyunun dibine girdiğinde canavar bana kadın mı kurbağa mı diye sorsa ben de herkes gibi kadın güzel derdim. Ama bin akçeyi ödeyip bedelini verince gönül neyi severse güzel oduru da insan birazcık daha derinden idrak ediyormuş deyip sevinç içerisinde kervanın yolunu tutmuş. Kervana doğru giderken de sağda solda bin akçeye bir söz falan diye bağıran varsa onu görmeyeyim diye hızlı adımlarla varmış, kervana karışmış. Uzatmayalım sözü, memleketine vasıl olmuş. Sevinç içerisinde evine varmış, kapıyı açacak, pencereden baksa ki karısı genç bir civanla göz göze diz dize, ben on sekiz sene bunun için mi çalıştım deyip hançeri çekmiş, tam dalacak içeri. Üçüncü satın aldığı söz imdadına yetişmiş. Hiçbir şey aceleye gelmez. Hançeri kınına sokmuş, ısırmış dudağını, kapıyı açmış, içeri girmiş. Karısı bey hoş geldin demeye kalmadan çocuk baba deyip dönerek ellerine yapışmış. Adam önce bir şaşırıp sendelemiş, sonra vaziyeti anlayınca sarılıp evladını kucaklamış. Şimdi kıssa buncağızdan ibaret. A benim cancağızım. Her zaman olduğu gibi kıssa anlatılır gelir geçer de hisse akıl sahiplerini gelir ve bulur. Kıssadan hisse bildiğimiz zannettiğimiz nice şeyler var ki belki gerçekte onun ne olduğunu bilmiyoruz. Bilmediğimizi bile bilmiyoruz. Önce bilmediğimizi fark etsek, sonra bilmek için bir bedel ödemek gerektiğini bin akçe olmasa da idrak etsek. O bedeli ödemediğimiz müddetçe o hakikatlerin sadece tellalı, sadece papağanı olduğumuzu ah bir anlayıversek, o zaman belki de pek çok şey bambaşka olacaktı. Eyvallah.
Sinpaş Yapı Tasarruf Sandığı'nın katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.